Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bayram özel video çekeceğiz. Bu videomuzda LOL Bebek'le değil, bunun yerine Roblox çekiyoruz. Propand'ın kanalını izlemişsiniz. Ben Roblox'u çok seviyorum. Onun kanalının aynısını çekmek istedim. Bugün çekeyim. Neyse ben şunu kapatayım. Bugün aynısı işte böyle bir oyun. İlk önce gidelim. Şu müşterilere bakalım. Müşteriler yok. Ben şöyle daha önce oynamıştım. Daha doğrusu. Şuradan yemeklerin hepsini yapayım. Şefimiz orada. Bekliyorum. Ben beklemeden hemen geçiyorum. Hemen şunu da alayım. Bu ne? Ya, Arkadaşlarım, oyunumuz böyle bir oyun. Şimdi gidip masa sandalye takımı alacağım. Şu şefi çalıştırmak istiyorum. O biraz çalışsın. Şimdi kaç level olmuşlar ona bakacağız. Oyunumuz böyle bir oyun. İşte arkadaşlar. Yani şuradan kaç leveller? Bir 14 level, bir 12.
Elava. Elava dedim. Elif.
Efendim?
Ama sen bana söyle tamam mı?
Neyi?
Sen bana söyle.
Neyi?
Sana para vermiyor çünkü benim şey. Tamam.
Bakın arkadaşlar böyle. Ben şimdi şuradan pahalı yerlere gitmek istiyorum. Pahalı yerlerden biraz